Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Güzel ve kazançlı bir piyasa haftasından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Dostlar bugün Cynos Protocol nokta com sitesini inceleyeceğiz. Fakat baştan hatırlatmamızı yapalım. Video yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmez arkadaşlar. Dostlar CYNOS Protocol yapay zeka destekli bir projedir ve şu anda bir tokenin değeri sıfır nokta sıfır on beş dolara tekabül ediyor. Şöyle bir incelemeye başladığımız zaman dostlar burada derin tanıma denetimi, nöro kalkan, mobil gözetleme kulesi altında üç tane ana başlık bulunuyor. üç katmanlı otonom savunma sistemi arkadaşlar bu sistem. Şöyle bir baktığımız zaman burada ise bugünkü fiyat üzerinden U S D C'nin değeri görmekteyiz. beş yüz bin adet CYNOS var ve üç bin dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Şöyle bir garanti veren kuruluş modeli var. Gerçek getiri. B iki B denetim ve abonelik gelirlerinin yüzde kırkı stake edenlere dağıtılır. Yani arkadaşlar şeffaf bir sistem kullanıyorlar ve birazdan anlatacağım kazan kazan bölümü bulunuyor. Pasif gelir oluşturabilmek için kazan kazan bölümü var. Yani birazdan ana sayfada anlatacağım bir sistem bu. Ve arkadaşlar şöyle hızlıca bir şuraya geçelim de. Airdrop kampanyası var arkadaşlar. Airdrop'a katılmak için buraya gelip görevleri yaparak Airdrop'a katılabilirsiniz. Şöyle beş yüz, beş yüz, beş yüz, bin beş yüz adet Cynos'u airdrop, e, olarak veriyorlar. Bunun için de buraya gelip görevleri yapıyorsunuz. Sonra buraya gelip, e, bilgileri doldurduğunuz zaman, claim'e bastığınız zaman Cynos'larınız size ulaşıyor dostlarım. Burada token ekonomisini görmekteyiz. Ön satışa şu anda zaten proje ön satışta arkadaşlar. yüzde otuzluk bir kısmını ön satışa ayırdılar. Şöyle bir baktığımız zaman da ekibe yüzde on beş, airdrop'a da yüzde on. Yani airdrop dediğim burası arkadaşlar. Buraya da yüzde onluk bir bölüm ayırdılar. Ve arkadaşlar proje üç aşama, aşamadan oluşacak. Şu anda aşama birdeler. Aşama birde ön satış devam ediyor. Ve diğer projelerde olduğu gibi bu projede diğer, e, aşamalarda fiyat yükselebilir arkadaşlar. Ön satış aşamasından bahsediyorum. Şu anda zaten baktığımız zaman Genesis ve altyapı tamamlanmış olarak gözüküyor dostlarım. Ve Hype, finansman ve beta şu anda devam etmekte. Yani bu ne içeriyor? Bu hangi bölümleri içeriyor? Ön satış, küresel pazarlama ve influencer ortaklıkları, Mobile Watchtower, kapalı beta sürümü, iOS ve Android Test Flight, B iki B Denetim Ortaklığı Yönetim Kurulu girişimi bu ikinci aşamayı, yani şu anki aşamayı içeriyor. Fakat bahsettiğim üç aşama bunlardan farklı. O token'in ön satış listeleme için fiyatından bahsediyorum. O üç aşamada. dört aşamadan şu anda ikinci aşamada. Şu an temel bitti. Büyüme devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir e, CYNOS protokolü, yani teknik belge incelemesini şöyle bir üzerinden geçerek inceleyelim. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman statik ve güvenlik yanılgısı diye bir bölüm eklemişler. Zamanlama hatası, kapsam hatası ve iletişim açıklığı. Peki bu açıklıkları, bu hataları sistem nasıl giderecek? Geleneksel denetimler hataları sürer. Flash loan saldırısı ise on iki saniyede gerçekleşir ve tamamlanır. Yani bir güvenlik kalkanı gibi düşünün arkadaşlar bu yapay zekayı. Bir güvenlik kalkanı. Şirketler yalnızca kodu inceler. Rug pull ve veya Oracle manipülasyonu gibi zincir içi suçları önleyemezler diyor. E, bu da etkileyemeyecekleri, yani ulaşamayacakları bir bölüm. Ve burada ise iletişim açığı bulunuyor. Token sahipleri bir siber saldırıdan haberdar olduklarında fonlar çoktan Tornado Cash'e aktarılmış oluyor. Yani burada aldıkları önlemlerden bahsetmişler. Şöyle motora baktığımız zaman derin tarama denetlemi, statik katman, nöro kalkan ve mobil gözetleme kulesi zaten burada belirtmişler. Gördüğünüz gibi ana sayfadan da görmüştük. Burada ise onların nasıl tespit edilip, yani bu tehditleri nasıl tespit edilip nasıl üstesinden gelineceğini anlatmışlar. Ve tarama yapıyor arkadaşlar. Zaten derin tarama denetimi, önce derin tarama, nöro kalkan, savunma sistemi. Yani bir radar var. Radar e, sorunu buluyor ve anında ortadan kaldırıyor. Burada ise mobil gözetleme kulesi, bu radar dediğimiz şüpheli etkinlikler için gerçek zamanlı anlık bildirimler. Kullanıcılar bilgisayar korsanları kaçmadan önce paralarını çekebilirler vesaire. Yani arkadaşlar şuradan da baktığımız üzere şöyle bir yakınlaştıralım. Arkadaşlar bu tamamen bir savunma sistemi. Bu savunma sistemi bir yapay zeka. Yani ilerleyen zamanlarda yapay zeka zaten geleceğin bir sektörü. Bu yapay zeka gelişerek daha fazla insan ulaşırsa proje güzel yerlere gelebilir. Tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben şu anda yatırım yapmadım. Fakat ilerleyen zamanlarda yatırım yapmayı düşünüyorum. Şu aşamada proje oldukça yeni. İlerleyen zamanlarda daha fazla videosu da gelecektir. Tabii ki de ilginize göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ve burada da anlık bildirim, acil durum karantinası, tek dokunuşla kurtarma, portföy kalkanı, akıllı söz, sözleşme tarayıcısı ve balina gözlemi uyarıları. Yani burada yapay zeka güvenlik sisteminin detaylarına, ayrıntılarına yer vermişler dostlarım ve ekosistemi incelediğimiz zaman sigortacı modeli bulunuyor.
Yani CYNOS sahipleri denetil, denetlenmiş projeler için bir garanti fonu oluşturmak amacıyla hisselerini paylaşırlar. Bir sigorta gibi düşünün bunu. Ve gerçek getiri bölümü bulunuyor. Denetim ve abonelik gelirlerinin yüzde kırkı paydaşlara dağıtılır ve kazan kazan zaten bahsetmiştik bundan arkadaşlar. Ve burada rekabet analizi bulunuyor. Buraya gelerek de detayları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizim için önemli kısımlara geldik. Arkadaşlar projenin toplam arzı bir milyar CYNOS coin arkadaşlar. Ve Ethereum E R C yirmi ağında bir proje. Detaylarını görüyorsunuz. Bundan zaten bahsetmiştik dostlarım. Ee, şöyle bir geldiğimiz zaman da sürdürülebilirlik kıtlıkla buluşuyor. CYNOS protokolü stake edenleri ödüllendirmek için enflasyona dayanmaz, dayanmaz. Bunun yerine arzı azaltmak ve reel getiri kullanırız diyorlar. Bu da uzun vadeli yatırımcılara fayda sağlayan deflasyonist bir baskı yaratır. Yani arkadaşlar burada teknik incelemesine baktığımız zaman, daha doğrusu teknik bölümüne baktığımız zaman oldukça detay vermişler. Güzel detaylara önem vermişler. Özellikle güvenlik anlamında, zaten güvenlikle ilgili bir yapay zeka CYNOS protokol. Zaten buraları incelemiştik. Dostlar şöyle bir ana sayfaya geldik. Zaten size buradan bahsetmiştim. Airdrop kampanyasından bahsetmiştim videonun başında. Ee, peki airdrop'a katıldıktan sonra bin beş yüz coin geliyor. Hocam bunu nasıl e, çekeceğiz? Arkadaşlar listeleme olduğu zaman, ön satış bittiği zaman, listeleme olduğu zaman buradaki CYNOS coinlerinizi borsaya çekip oradan da Türk lirasına çevirebilirsiniz. Overview bölümüne geldiğimiz zaman da burada zaten basit sistemleri bulunuyor. Şu an aşama birdeyiz. Aşama birde fiyatı sıfır nokta sıfır on beş dolara tekabül ediyor. Aşama ikide sıfır. Yani bunları bilemiyoruz. Aşama iki fiyatı ne olur ne biter kestiremiyoruz. Tabii ki ilerleyen zamanlarda göreceğiz dostlarım. Peki hocam nasıl e, alım yapabiliriz? Arkadaşlar sol tarafta bulunan Binance CYNOS bölümü bulunuyor. Buraya gelerek istediğiniz ağı seçebilirsiniz. Ben U S D T R C yirmi ağını seçiyorum. yüz dolar almak istediğimde yüz dolar yazıyorum. Ve altta CYNOS karşılığını görüyorum. Proceed ve Payment'e tıkladım arkadaşlar. Ve burada bir bölüm var. bin dolar ve üzeri alımlarda yüzde iki, beş bin dolar ve üzeri alımlarda yüzde dört, on bin dolar ve üzeri alımlarda da yüzde onluk bir bonus bizi karşılıyor. Mesela on bin dolarlık mı aldım? Bana direkt bin dolarlık bir bonus veriyorlar. Buraya geldim arkadaşlar. Deposit bölümü bulunuyor.
Bu adrese yatırım yaptığım zaman U S D T'ler yani CYNOS karşılığı Overview bölümüne, yani buraya yansımış oluyor dostlarım. Onun haricinde burada referans sistemi bulunuyor. Buraya gelerek de herkesin kendine özel referans bağlantısı oluyor. Buraya gelerek referans sistemini detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bronze, Silver, Gold ve Diamond gibi dört tane level'lar mevcut arkadaşlar. Ben şu anda bronzum. O, e, referans tanıttık, airdrop tanıttık, stake ve ilerleyen zamanlarda stake etme bölümü gelecek arkadaşlar. Ve aynı şekilde withdrawal yani para çekme bölümü de buraya gelecek arkadaşlar. Yorumlarınız olursa lütfen yorum kısmında sormayı unutmayın dostlarım. Şöyle bir, e, X hesaplarına şöyle kısaca bir bakalım. Dostlar şu anda CYNOS Protokol'ün X hesabındayız. Önemli gelişmeleri veya bir sorunuz olursa buraya gelerek CYNOS Protokol'e sorabilirsiniz. Onun haricinde dostlarım her şeyi tanıttık. Kayıt olma bölümünde zaten açıklama link, açıklama kısmına link bıraktım. Oraya gelerek, e, kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olmak isteyen arkadaşlar da oradan kayıt olabilirler. Dostlar onun haricinde videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videoyu sevdiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.